Yeşil Yol geçit vermiyor. Fırtına Deresi üzerindeki çalışmalara verdiği tepkilerle tanınan Havva Nine, yıkım ekiplerine geçit vermedi.
Doğru.
Mahkeme nedir? Mahkeme bizik.
Doğru.
Ulan devlet mi? Devlet nedir? Halk var mı? Halk! Halk mı? Devlet yok halk! Kimdir devlet ya?
Halk.
Devlet bizim sayemizde devletti. Mahkeme! Mahkeme! Bizim dedelerimiz kabrından askere yayan gitmişler ve şehit olmuşlar.
Doğru.
Yol yok, yaylaların yolu birleşmeyecek. Yer, her yaylanın yolu var. Yaylalar birbirine birleşmeyecek. Kesinlikle istemiyorum.
Bravo.
Kesinlikle istemiyorum. Sen vali he, iki tane sapulcu he, sen sandalyede oturmuşsun.
Masa başında emir veriyor.
Biz buraların hamurunda yoğurulmuşuk. on bir yaşında katarcılık etmişim ben.
Biz de buradayız. Biz de.
Ben on bir yaşında katarcılık etmişim. Vali, vali kaymakam kimdir? Ben, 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 ben. Ben halkım.
Halk.
Halkım. Halkım.
Senin ağzına yüreğine sağlık.
Deyus imansızlar. Deyus imansızlar yaylalar birbirine birleştirecekler. Amaç ne? Amaç ne? Bu insanlar yer yaylanın yolu var mı? Birbirlerine gel git ederler, yol yürüyecekler, torunlarımız yol yürüyecek, taşına toprağına kurban olacak.
Ali diyor ki Ersin Yazıcı diyor ki siz burada yaşamıyormuşsunuz.
Ersin Yazıcı ne demek biliyormuş?
Öyle diyor işte. Bilmiyorum.
Hayır, hayır, hayır. E gelsin benim karşıma Ersin Yazıcı, bakalım ne diyecek.
Gelemiyor ki.
Ersin, Ersin Yazıcı ne demek?
Böyle gel, böyle gel.
Kimdir o?
Buraya gel.
Hiç kimse değil. Bu kadar saymıyorum Yazıcı'yı.
Abicim ben usta bekliyorum bak.
Milletin yüzüne bakacaksınız.
Ben de usta bekliyorum Trabzon'dan.
Milletin yüzüne bakacaksınız ya.
Yapma bana ama.
Bir yemin et, yemin, yemin, yeminine inanmıyorum ama.
Allah için şu Ramazan günü bir yemin et be. Kur'an üstüne yemin et.
Ederim.
Çocuklarım
Et.
Niyetliyim, niyetliyim ederim.
Tamam et.
çocuklarım
Ederim,
Peki de.
gururlarına.
ederim, ederim, niyetliyim.
Çocuklarımızın hayırını
Ve
Bu çocuğum görmeyeyim.
görmeyesin.
Tahsinler yukarı çıktı mı acaba? Ondan bir haber alamadık ya.
Ya bunu çekecek, bağlan halatlar çekecek bunu kardeşim. Allah'ımız bir olur.